Abi Euro 2021'de bizi temsil eden sadece milli takımımız değil.
Güzel. Bak güzel konuyla geldin şimdi bana.
Cüneyt Çakır da orada ülkemizi temsil edecek.
Ve sadece bu turnuvada değil, 5 büyük turnuvada üst üste şu anda görev yapan nadir hakemlerden bir tanesi. Şu anda faal olarak tek. 6. turnuvayı da eğer Katar'da Cüneyt Çakır düdük çalarsa tarihte ilk olacak. Ya bu şu demek, hep Collina'dan bahsediyoruz, Markus Merk diyoruz.
İnanılmaz. Artık insanlar Cüneyt Çakır'dan bahsedecek. Yani biz iyi ligimizde başka, Avrupa'da <laughs> başka yönetiyor desek de.
Aynen. Biz öyle diye diye 6.
<laughs>
turnuvaya geldi Cüneyt Çakır. Eğer Katar'a giderse, umarım gider.
İnşallah.
Bu 5. turnuvası üst üste Şampiyonlar Ligi finalleri, daha Avrupa Ligi'nde Şampiyonlar Ligi çeyrek finalleri, yarı finalleri, finaller.
2015 finalini yönetmişti Şampiyonlar Ligi finalinde Barcelona Juventus.
Müthiş. Barcelona Juventus maçı. Çok değerli bir isim Türk futbolu adına. Her ne kadar Türkiye'de eleştirilse de biz de eleştiriyoruz programlarda.
Evet.
Siz de sosyal medya hesaplarınızda gerçekten bir kararla iki kararla o anlık tepkinizi verebiliyorsunuz. Ama fotoğrafın geneline baktığımızda ülkemizi sadece futbolcular temsil etmiyor. Hakemlerimiz de, ki Bahattin Duran yardımcı hakem, Tarık Ongun, bir ekip onlar.
Tarık Ongun.
Çok da başarılı ve umarım bu beşi iyi geçirir.
6'ya da gider.
6'ya da gider.
Ama Cüneyt Çakır ilk değil. Bizi temsil eden, Avrupa Şampiyonları'na temsil eden ilk hakem değil.
Evet.
Ahmet Çakar Euro 96'da milli takımımızın da ilk kez katıldığı turnuvaydı.
Ha, güzel.
Ahmet Hoca da orada düdük çalmıştı.
Ne maçıydı o? İspanya-Romanya maçı.
İspanya-Romanya maçıydı.
Hatırlıyorum onu. İngiltere'de galiba Birmingham'daydı maç. Çok özel bir gündü o gün. Çünkü
Tabii 74'te Doğan Babacan var ama hani 96 ilk tabii Ahmet Çakar.
evet yani TRT'de izliyorduk. O dönem için tabii artık özel televizyonlar, işte TRT'nin canlı verdiği renkli televizyonlar falan derken ilk defa Doğan Babacan zamanında çok fazla izleme şansımız olmadı. Radyolar o zaman daha çok gündemdeydi. Ama Ahmet Çakar, ben 13 yaşındaydım. Oturup Ahmet Çakar'ın performansına bakıyordum. Berkay
5 yaşındaydım.
işte tam bakkala gönderilecek <laughs> yaştaymış.
Ve abi o kadar çok zorlanıyordum ki anlatamam sana. Yani kronometre tutup bakalım kaç saniyede geleceksin diye benim bakkala koşturuyorlardı.
Hadi be, gidiyor muydun sen?
Gidiyordum, hep yiyordum onu o yaşlarda.
Of be.
Hep de maç başlama saatinde Berkay yok, nerede, bakkala gitmiş, ekmek almış, su almış. Ama benim hayatımı Yemeksepeti Banabi kurtardı.
Vah benim kardeşim. Hadi canım.
Evet, artık gitmeme gerek yok çünkü. <laughs>
Yani
Bana da bir üşengeçlik geldi o noktadan sonra.
<laughs> evet.
Artık bu uygulamayı indirdikten sonra Yemeksepeti uygulaması Banabi seçiyorum.
Bakkala gitmiyorsun.
Bakkala gitmiyorum. Ben yani bayağıdır bir bakkala gitmiyorum.
Bakkalın adını unutmuşsun be.
Yok, tanımıyorum bakkalı. Bizim bakkal kim tanımıyorum.
Ya şimdi evdeyken gerçekten son birkaç yılda daha da arttı teknolojinin imkanları. Yemeksepeti Banabi de evdeyken Alışveriş yapmanızı sağladığı için ve çok da özellikle bu pandemi şartlarında kalabalıklara karışmadan, çok da evinizden çıkmadan keyfiniz yerinde oturuyorsunuz, siparişinizi veriyorsunuz ve birçok seçenek, birçok imkan ayağınıza kadar geliyor. Bir kere yani çok önemli bir operasyon bence bu. Ve teknolojinin hayatımıza ne kadar girdiğini de gösteriyor.
Önemli olduğunu gösteriyor. Torba taşımıyorsunuz bir kere yani.
Yani, evet.
Bakkalın uzak olduğunu düşünün. <laughs>
Berkay'a biz mesela tatillere çok gittik Berkay'la. Bir şey taşıtmak o kadar zor ki.
Zor.
Yani Berkay diyorsun canım kardeşim şu küçük çantayı taşır mısın? Hemen yüzü düşüyor. Aa ben havuza gireceğim, denize gireceğim. Yani tatilde bir şey taşıtmak çok zor. Torba hele sana imkansız. O yüzden evden sipariş vermek yani sizin için de çok keyiflidir eminim. Çakır'ın dönemine gelecek olursak 96'da tabii ki Türk futbolunda, dünya futbolunda daha değişikti. Cüneyt Çakır'ın yaptığı iş, Ahmet Çakar bir kapı açtı. Cüneyt Çakır o kapıdan girdi.
Cüneyt Çakır o kapıdan girdi.
Hakemlerin konseyin masasına oturdu.
Bir kapı daha açtı. <laughs>
O masada şimdi kartları o dağıtıyor, Cüneyt Hoca dağıtıyor. Yani o kadar önemli bir figür haline geldi. Şampiyonlar Ligi finali ve Dünya Kupası'nda da çok başarılıydı. 5 büyük turnuva üst üste
Ya Euro 2012 ilk katıldığı turnuvayı da orada yarı final yönetti direkt.
müthiş.
Yarı final maçı yönetti yani.
Müthiş. Yani imajını da çok güzel yeniledi.
Portekiz-İspanya mücadelesini yönetti.
Ben bu imajının Cüneyt Hoca'nın daha doğal olduğunu düşünüyorum.
Evet, öbür türlü hakemlere bir sakal kesme durumu var.
Orada evet yani nefis.
Şifayen onu söylüyorlar ama Cüneyt Hoca şu an çok iyi değil mi?
Cüneyt Hoca yani tertemiz sahada. İnşallah yani yüzümüzü yine güldürür. Başarılar diliyoruz Cüneyt Çakır'a ve ekibine. Programı kapatırken de Berkay'ın bir anonsu olacak size.
Programın içinde bahsettik. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Yemeksepeti Banabi'nin onlarca kategorisinde yüzlerce üründen istediğinizi seçebilirsiniz. İstediğiniz üründen temassız teslimat başta olmak üzere bir sürü ödeme seçenekleriyle ürününüzü alabilirsiniz. Siz de tıklayın, size bir rahatlık gelsin.